Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizinle beraberiz. Bugün yanımızda Türkiye'de ilk defa iki bin yirmi dört model Bajaj Dominar dört yüz. Herhalde büyük ihtimalle ilk alanlardan bir tanesi benim. Motosikletimizde değişen bir şey olarak sorduğumda iki bin yirmi üç model ile iki bin yirmi dört model arasında hiçbir farklılık yok. Baktığımız anda detaylara biliyorum herkes bunlardan çok sıkılıyor ama şöyle yapabiliriz. Kısaca hemen şuradan bakalım. Unutmamak için söylüyorum. üç yüz yetmiş üç C C, kırk beygir gücü ve otuz beş Newton torkumuz var. Bunlar yeterli herhalde. Geçelim. Şimdi U G versiyonu dediğimiz bu versiyonda H C korumalar, ee, ekstramız, arka çanta bağlantı demirimiz ve tur camımız standart olarak içinde beraber geliyor. Bunun haricinde ekstra olarak ne geliyor? Bir de yan demirler var ama bunlar değil. Biz ekstra olarak ne taktırdık? Yan koruma demirlerimizi taktırdık. Fren hidroliğinin korumasını taktırdık. Ve egzoz koruma demirini taktırdık. Şu anda biliyorsunuz dolar kurundan dolayı zaten her şey çok pahalı. Tahmin ediyorum, yanlış hatırlamıyorsam iki üç yüz iki dört yüz bandında koruma demirleri var. beş yüz seksen lira e, egzoz koruma demirimiz ve iki yüz elli üç yüz lira tahmin ediyorum o civarlarda. Onun haricinde bir şey taktırmadım. Motor daha kaç kilometrede diyebiliriz? Bakalım hemen. Motorumuz evet tam elli kilometre. Herhalde dört gün falan oldu. üç dört gün falan oldu alalı. Ee, onun dışında size söyleyebileceğim ne var? Evet, şunları da anlatabilirim. Ee, gördüğüm en iyi tank petin siparişini verdim. Ee, jant şeritlerimiz gelecek. Bir de telefon tutacağı siparişimizi verdik. O çok önemli bir konu. Onu ayrıyetten size inceleyip göstereceğim. Onun haricinde pek anlatacak bir şey yok. Yani çok fazla hani video çekeceğiz ya da kasmaya gerek yok. Çünkü iki bin yirmi üç modeli tamamıyla aynı. Özellikle e, şu stickerlarını yapıştırmadım. Onlar için ekstra yeşille uyum sağlasın diye ekstra bir sipariş vereceğim. Onun haricinde Dominar, bildiğimiz Dominar. Gayet güzel. Ve ufak bir test sürüşümüzü yapıp evet ilk turumuzu Atalım. En azından ben attım ama sizlere de göstermek istiyorum. Evet. Buradan önce bir çıkmamız lazım. Size ufak bir videoda herhalde çoğunuz biliyorsunuz ama vites göstergemiz burada var. İstersek bunu buraya da alabiliyoruz. Benim için pek bir önemi yok ama büyük ihtimalle eşim kullanacağı zaman onu isteyecektir. Ve marşımıza basalım. Ses tatmin edici düzeyde. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Daha önce Pulsar'ım vardı. Hiç video atamadım size onunla ilgili ama bayağı uğraştığım şeyler vardı. Ya en azından bu parayı alabileceğiniz, şu anda ben herhalde şanslı taraftayım. Motoru bir dört beş gün oldu ya da olmadı. iki yüz dokuz küsür liraya aldım. Aldıktan bir gün sonra motor iki yüz yirmi dört bin civarında oldu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu parayı alabileceğiniz vitesli olarak baktığımız zaman, hani Çin malı istemiyorum diyorsanız alabileceğiniz en iyi motor Dominar dört yüz bence. Rodajda olduğu için altı bin deviri geçmememiz söylendi. Klasik. Biz de ona riayet gösteriyoruz. Ama tatmin edici bir güç. En azından İstanbul içinde, yani en azından şehir içi diyelim, İstanbul içi demeyelim. Ben en azından İstanbul'da olduğum için öyle söylüyorum. Şehir içinde gayet tatmin edici. Baktığımız zaman evet, dediğim gibi şunu beğenmedim. Görüyorsunuz. Ufak minik tank pad gibi bir şey ama tam tam da tank pad denemez. Bu arada motoru pek, e, Peker Motor'dan satın aldım. Berkay Bey çok yardımcı oldu. Kendisine çok teşekkür ederim. Apache şefine selam söylüyoruz. Onun haricinde anlatabileceğim başka bir şey var mı? Evet. Ha, bu evet, burada bir U S B A diye geçiyor galiba, yanlış. Evet, U S B A bir şarj soketimiz var. Bu şarj soketi gayet bence idare eder. Sonuçta hani hızlı bir şarj etmiyor ama en azından yolda zorda kaldığımız durumlarda bize çok faydası olacağına eminim.
Dediğim gibi altı bin deviri geçmeden gittiğimiz zaman bakalım üçüncü vitesteyiz. Biz gene de beş bin devirde atalım. elli beş altmış kilometrelerde vites atıyoruz. Evet. Ama şu anda bunu gösterebileceğim uzun bir yolda yok. Ulus'a doğru çıkıyoruz. Bu trafikte de bence çok fazla da yukarılarda Adnan Saygun Caddesi çok sıkıntılı. Biz şuradan bir U dönüşü yaparak bence geri dönelim. Motorda kronik bir sorun var mı diye sorarsanız ben beş altı kere, daha çok fazla olmadı bile aslında, çok dediğim gibi şu an elli bir kilometre oldu. Bazen ikiden bire düşürüyorum hani düşük hızlarda vitesi, bir anda hani şlak deyip hani istop etme gibi birkaç durumla karşı karşıya kaldım. Bazen de özellikle nasıl anlatayım, pek bu anlatılacak gibi de değil ama şurada bir duralım. Şöyle diyelim birinci viteste. Yavaşça hafiften debriyajımızı bırakalım. Kalkıyor. Evet. Bakın gördün mü? Gaz orada hafiften verdiğimde minik bir hafif bir temassızlık gibi sanki. Bakın tekrardan yapıyorum. Yani diyebilirsiniz neden gaz vermiyorsunuz ama çoğu Japon muadillerinde bu sorunu yaşamayabilirsiniz ama bunun için servis şunu söylüyor. Hani ilk beş yüz kilometre, ilk beş yüz bakımına kadar böyle ufak tefek e, bu sorunların olması doğaldır. Daha sonra geçeceği söyleniyor. Mesela ben aldığım ilk sorunum ne oldu? Hatta biraz önce Peker Motor'a gittim, tekrardan geldim. Bir anda korna çalışmadı. Orada bir temassızlık vardı herhalde. Onu düzelttiler. Onun dışında şu anlık. E tabi bu bir elimizde çok fazla bir done yok. Evet, tam anlamıyla bir e, elimizde kullandıkça, elimize veriler geçtikçe daha sağlıklı yorumlar yapacağımıza inanıyorum. Evet, aklımızda kalan başka bir şey var mı? Söyleyebileceğimiz. Bir evet, bana bir şey garip geldi mesela. Gidon sanki ilk aldığımda böyle sol tarafa doğru, hani sol taraf kendime bana bu tarafa doğru hani biraz ittiriyormuş gibi hissettim.
Bunun biraz hani disklerin, e, sol disklerin sol tarafta olduğundan hani bunun olabileceğini söylediler ama servisteki arkadaş pek mantıklı gelmedi o. Ama belki de bilmiyorum, hani bir anda sonuçta altı yüzlük makinede kullansam bir anda iki yüzlük veya üç yüzlük bir makineye binsem bir yabancılık çekiyorsun. En azından en, yani bir gün ya da bilemedin çok faal kullanıyorsan bir, bir saat kullandıktan sonra yavaş yavaş alışıyorsun. Bu hani buna acemilikle bir anca bir alakası yok. Hani minik scooter da kullansan Pulsar'a geçsen veya altı yüzlük makine kullansan oradan Pulsar'a geçsen, hani sonuçta makineyi, her makinenin kendine özgü bir, nasıl derler, bir ruhu mu var diyeyim ya da <laughs> bir çalışma prensibi. Hani çalışması genelde hepsinin aynı prensip ama hani ne demek istediğimi siz anladınız. Böyle hani bir, bir garip bir şey bu, oluyor bu. Ben de en azından bu bir, bir gün iki gün böyle bir hissettim. Yavaş yavaş o sanki o hissiyat kalktı gibi. Şu anda pek hissetmiyorum. En azından bir sorun çıkartacak kadar pek bir şeyimiz yok. Her an çıkabilirdi oradan. Yani korna bozulduğunda o kadar kendimi kötü hissettim ki. Hatta kornayı yaptırmaya giderken önüme bir araba atlıyordu. Basıyorum hani gayri ihtiyari. Hani beni duymayacaklar, biri çıkacak, patlayacağım diye çok korktum. Yani gerçekten hani motorda korna kadar önemli bir şey yok. Buradan geçebilir miyiz? Geçeriz. Teşekkür ederiz. Biz hemen şu aradan kestirme kaçalım. Oo, burası da mı kapalı? Ama düşük viteslerdeki torkları çok iyi. Hani makine en azından. Buyur ablacığım da araba geliyor, kusura bakma. Hani torklar tatmin edici. Tabii bu neye bağlı? Hani bir M T yedi değil. Buyur. Abi buna da uyuz oluyorum ya. Ha, tam dönüşün orada, hani bazen motorla çok zor değil ama arabayla geldiğim zaman burada hani sokağın girişinde adamlar burada dörtlerini yakıp bekliyorlar. Ya arkada bir trafik oluyor. Yani birileri dövse haktır yani.
Evet, mesela burada da aynı. Bunun için öbür taraftan bir daha döneceğiz. Neyse, anlatacaklarım bu kadar. En azından şimdilik bu ilk videomuz olsun. Dediğim gibi siparişlerim gelmek üzere. Tank pedim, jant şeridim ve telefon tutacağım da geldiği zaman sizlere bunlar için bir video yapıp gösteririm. En azından hani yaptıklarımı siz de görebilirsiniz. Ben bile mesela bir şey yapacakken birisi yapmış mı? Daha önce yapan var mı? Nasıl olmuş? Her zaman için kullanıcı yorumu candır arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok teşekkür ederim. Şimdiden tekrardan hoşça kalın.